Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım ve ben modeli bu üç rengi seçtim arkadaşlar. Çimenini yeşil yaptım ve motifini de menekşe ile krem rengini seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desenli ise desenlerinden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız yine sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Ve kullandığım tığım yirmi bir numara. Bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağım modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçekten yine güzel duran bir model oldu. Dediğim gibi İnşallah sizler de sevip yaparsınız ve şunu da belirttikten sonra modelin yapım aşamasına geçeceğim. Ara boşluğuna gördüğünüz gibi yine bir, iki, üç ve dört tane pırpır yerleştirmişim ben arkadaşlar. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Çoğalttıkça ara boşluğu da o derece genişleyecektir arkadaşlar. Her zaman belirtiyorum, yine söyleyeceğim. Benim amacım modeli sizlere anlatmak ve o amaçla da genelde motiflerin arasını dar tutuyorum arkadaşlar. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve sık iğne ile ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir, iki kez doladım ve sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Ardından bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir, üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ve iki sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan üç zincir, iki kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve yine üç kez çekip üçlü trabzan yaptım. Ve beş zincir. Hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir arkadaşlar. Şimdi bu bölümü anlatacağım. beş tane zincir çektikten sonra iki kez doluyorum ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yaptım ve yine üç kez çektim. Üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve yine üçlü trabzan yaptım.
Toplamda beş tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar ve bu beşinci, ilkini iki tane yaptım, ikincisini üç tane yapmış oldum. beşinci modeli ters çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bu sekiz oldu arkadaşlar. İlk yaptığım üçlü trabzan tepesinden giriş yapıp sık iğne işlemiyle sekiz tane zinciri bağladım arkadaşlar. Şu modeli ön yüze çeviriyorum. Modelde bir tane yaprağımız var. Şimdi yaprağını anlatacağım. Ve bir kez doladıktan sonra giriş yaptım. iki ve iki çekip ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki çekip üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çekip üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Yeniden iki kez doladım, giriş yaptım. Yine aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. üç tane dörtlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yine iki kez doladıktan sonra giriş yaptım ve dörtlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi buna, buraya altı tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve bu altı oldu. Yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir iki kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım arkadaşlar. Şu anda şu bölümü yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Trabzan yanından giriş yapıyorum arkadaşlar. altı tane zincir sık iğne ile bağladım buraya. Şimdi üç tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. bir, iki ve bu üç. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle sık iğne ile bağladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve tığ batıda sıradaki kutucuğu boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir iki kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum.
Ve yine üçlü trabzan yaptım. Ardından beş zincir ve üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir ve iki kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve üç kez çekip kapattım. Yeniden beş zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra iki tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. Ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modelimizin çimeni bu kadar. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Motifi de çok kolay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum. Önce motifin şu bölümünü yapacağım arkadaşlar. Şöyle göbeğinde olan bölümü. Hemen oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. İpimi öncelikle sık iğne işlemiyle yuvaya sabitledim arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile bağladım. Tekrardan beş zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve yine beş zincir giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. dört tane böyle yapacağım arkadaşlar. Ve bu dördüncü sık iğne ile bağladıktan sonra modeli ters çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. dört tane beş zincirden oluşan pırpır yapmıştım. Sıradakine giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile bağladım. Yine beş tane zincir ara geçişte ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Yine beş zincir sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrardan beş zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine beş tane zincir çekiyorum. Ve şimdi yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. beş tane zinciri sık iğne işlemiyle buraya yeniden bağlamış oldum. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum ve bir, iki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şimdi ilmeğimi hafif gevşek tutarak tığımı çıkartmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane yuvamız var şu anda. Ben şimdi menekşe rengiyle devam edeceğim.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum ve beş tane zincirden oluşan bir, iki, üç, dört ve beş tane yuvamız vardı arkadaşlar. Şu anda bana göre sağ taraftan ipimi bir kez doladıktan sonra giriş yapıyorum ve iki, iki çekip ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım. Aynı bölüme giriş yapıyorum ve iki, iki çekip ikili trabzan yaptım. dört tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve ardından bir, iki tane zincir, aynı bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra ikinci bölüme sık iğne işlemine giriş yapıyorum. Ve bir, iki zincir bir kez doladım. Yine aynı şekilde buraya da dört tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Tümüne aynı işlemi yapacağım. Motif üç aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Şu anda ikinci aşamayı anlatıyorum. Dediğim gibi üçüne de aynı işlem. Üçüne de dört tane ikili trabzan yapıp iki tane zincir çekip sık iğne ile bağlıyorum. Ardından sıradaki yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Tekrardan iki zincir ve ardından yine ikili trabzan ve bu son bölüm. Yine buraya da aynı işlem arkadaşlar. İki tane zinciri çektikten sonra bir kez doluyorum ve ikili trabzan yapmaya başladım. Yine dört tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu dördüncü, ardından bir ve iki zincir. İpimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motifin ikinci aşaması da bu kadar. Ben şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi modelin son aşamasını anlatacağım. İki tane zinciri daha önceden çekmiştim ve bununla beraber üçüncü oldu. Şimdi ilk yaptığım trabzan tepesinden giriş yapıyorum arkadaşlar ve şu şekil çektikten sonra bir ve iki zincir, hemen sıradaki trabzanın tepesinden giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde çektikten sonra iki zincir, sıradakine giriş yapıyorum ve çektikten sonra yine iki zincir, sıradakine giriş yapıyorum ve çektikten sonra yine bir ve iki zincir ve iki tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım şimdi arkadaşlar. Yine kapattıktan sonra üç tane zincir arkadaşlar ve iki tane zincir çekip yuvaya sık iğne ile bağlamıştım. Ardından sıradaki yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yapmıştım arkadaşlar. İki tane sık iğnenin arasından giriş yapıyorum.
üç tane zinciri yine buraya sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra üç zincir ve trabzan tepesinden giriş yaptım. Kapattıktan sonra iki zincir sıradakine giriş yapıyorum ve bu şekilde çektikten sonra yine iki zincir sıradakine giriş yapıyorum. Arkadaşlar ilmeğimi alıyorum ve hemen ilmeğimden çıkartıyorum. Ardından iki tane zincir ve şimdi üç tane zincir, yine iki sık iğnenin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra üç zincir. Tümüne aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay ilerleyen güzel bir model yine. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz. Veya desenli ise desenden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz. Yine sizlere kalan bir şey. Ve bu sonuncu arkadaşlar. İşlem aynı. Yine aynı şekilde devam ediyorum. İki zincir çekiyorum. Sıradaki trabzan tepesinden giriş yapıyorum. İlmeğimi aldım ve çıkarttıktan sonra iki zincir sıradakine giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde kapattıktan sonra bu son arkadaşlar ve üç zincir yine yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattıktan sonra bir ve iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifin son aşaması da bu kadardı arkadaşlar. Şunu hemen yakacağım. Şöyle elimle bir düzelteyim. Modelimiz şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra daha güzel duracaktır. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok güzel durdu. İnşallah sizler de sevip yaparsınız. Evet arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Şöyle göstereyim. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.